Hangi tırcının arabasında bu var? Hangi tırcı böyle bilyesini kontrol ediyor? Dingilin ortasında ne var bilen var mı? Gördünüz mü? Allah korusun. Bilyeyi dağıtır, teker kilitler. Gerekirse yoldan bile çıkabilir. Bunu her adam bilmez. Bilmemesi ayıp değil. Araba bir tane bilyenin üstünde dönüyor. Tekerin değil. Şu ortada bilye var. O bilyeye yük biniyor. Dönüşlerde bilyeyi dağıtabiliyor. Genelde sıkıntı olduğu zaman buraları yağlama yapar. Şöyle tekerlerinizi kontrol edebilirsiniz. Burası temiz. Eliniz batacak diye korkmayın. Fayda var. Yok değil. Yağlamaz. Bilyeyi dağıtır, bozar. Yolda kalmayın. Yağı sıcaktan ısındığı zaman su gibi akıtır. Kapaktan dolayı yağsız kalır bura. Yağsız kaldığı için suyla temas ettikten sonra paslanıp dağıtır. Dönmeyi yavaşlatacağı için. Bunun kapağı değil. Biraz geri durduğu için aradan vermiş demek ki. Aynı göbek değil. Demek bu düşmüş veya balatayı değiştirirken değişik bir şey takmışlar. Aslında dibine bir lastik koysaydım. Mazot filtresinin lastiği tam buraya uyuyor.